İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu akşam da Afet Yönetimi programıyla karşınızdayız. Bu akşam programımızın konuğu virüs nedeniyle canlı bağlanacak bize. Çok önemli bir konuğumuz var. Bu konuğumuz hepinizin yakından tanıdığı Nasuh Mahruki. Nasuh Bey birazdan canlı yayını alacağız ve sorularımızla devam edeceğiz. Şu an hazır mı arkadaşlar Nasuh Bey? Tamam. Nasuh Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Bu akşam pandemi nedeniyle sizi canlı yayına alıyoruz ama hiç buraya getirmeden. Bundan sonra herhalde televizyonlar bu tarz programlara alışacak gibi gözüküyor.
Vallahi büyük kolaylık konuk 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 için.
Harika değil mi?
Çok kesinlikle. Yani ben bunu tercih ederim.
Ee, çok güzel. Ee, Nasuh Bey, bu akşam e, Afet Yönetimi program, programında afetin tanımıyla başlayacağız.
Ee,
Çünkü bu sizin çok alışık olduğunuz bir konu. Zaten Türkiye sizi afetlere karşı e, müdahalelerinizle tanıyor. Bu nedenle e, afet tanımını ben kısaca e, izleyicilerimizin huzurunda bir tekrarlamak istiyorum. Wikipedia'nın güzel bir tanımı var. Daha sonra bununla ilgili size sorumuzla devam edeceğiz. E, afeti şöyle tanımlıyor Wikipedia. İnsanlar için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, insanın normal yaşantısını ve eylemlerini durduracak veya kesintiye uğratacak, imkanların yetersiz kaldığı insan kökenli olaylara verilen genel isimdir. Bir olayın afet olarak nitelendirilebilmesi için insanları veya olay, olayların insanların yaşamını sürdürdüğü çevreyi etkili biçimde etkileyecek kadar büyük olmalıdır. Buradan yola çıkarsak afet bir olaydan ziyade bir olayın doğurduğu sonuçtur. Bu tanımı e, devam ettirecek olursak Nasuh Bey, koronavirüsü sizce doğal yollardan mı bulaştı? Yani insanların söylediği gibi yarasalar mı burada faktördü? Yoksa e, komplo teoricilerinin, teorisyenlerin söylediği gibi aslında insanların ölümü için mi üretildi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
yani ne söylesem spekülatif bir şeyler söyleyeceğim. Bu konuda bilim insanları bile net e, veriye sahip olmadığı için e, açıkçası bu konuda yorum yapmaktan kaçınırım.
Evet.
Çünkü e, bu önümüzdeki yıllarda bilimsel çalışmalar, genetik çalışmalar yapıldıktan sonra ancak uzman bir heyetin vereceği bir cevap bu. E, ama hani kendi içimdeki duyguları soruyorsanız e, şunu söyleyebilirim.
E, insan kaynaklı olma olasılığı en kötü senaryo olur. Eğer öyle bir şey varsa. Yani birileri bunu test amaçlı yapıp saldıysa gezegene, küresel anlamda insanlık bununla nasıl başa çıkabiliyor, çıkabiliyor mu, ne yapıyor diye ve bundan sonra arkasından başka bir hamle planlıyorlarsa çok kötü bir senaryo olur bu. E, dilerim öyle bir şey yoktur. Bu arada şey benim e, Akut Onursal Başkanı diye yazıyor. Onu düzeltmek gerekir. Akut Vakfı Başkanıyım. Akut Derneği'nden biliyorsunuz yönetimden istifa ettim.
Tamam.
Onursal Başkanı da geri verdim.
Tamam.
E, dolayısıyla Akut Vakfı Başkanı olarak beraberim.
Onu düzeltelim arkadaşlar lütfen.
E, afetin tanımıyla ilgili biraz önce okuduğunuz metin tabii e, biraz insan kaynaklı gibi bir şey yaz söylediniz.
Ee,
O e, insan kaynaklı olabilir, doğal kaynaklı olabilir, teknolojik kaynaklı olabilir, çeşitli e, afetlerin tür, türleri de var.
evet, ben de ona takıldım ama.
Ama afetle ilgili e, aklımıza kalması gereken en önemli detay şu. Afet dediğimiz konu onunla ilgili mücadele etmek için hazırlanan unsurların yetersiz kaldığı olaylar. Mesela Van depremi e, iki bin on birde yaşadığımız veya Elazığ depremi bir afet değildi. Elazığ depreminde e, çok az sayıda bina vardı. Yani yanlış söylemeyeyim ama altmış yetmiş civarı. Van depreminde yüz tane enkaz vardı. Dolayısıyla bunlar bir afet değildi.
Evet.
Evet, bir depremdi, bir acil durumdu ve Türkiye'nin örgütlü müdahale gücü bununla başa çıkma kapasitesine sahipti. Nitekim başa çıktı da. Türkiye dış yardım almadan Elazığ depremini de halletti. Van depremini de halletti. Ama on yedi Ağustos depremi bir afetti.
Evet.
Çünkü on yedi Ağustos doksan dokuzdaki Gölcük depreminde Türkiye'nin örgütlü mücadele gücü bununla başa çıkabilecek kapasitede değildi ve dış yardım çağrısı yaptı Türkiye. Dış ülkelerden yardım aldı. Yani afetin tanımındaki en önemli detay e, onunla mücadele etmek için hazır olan unsurların yetersiz kaldığı olaylar. Buna hangi olay giriyorsa afet olarak bunu değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Corona bir afettir, evet. Corona hem de küresel bir afettir. E, çünkü dünyadaki bütün işte ülkeler bundan dolayı çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Evet, Almanya yaşamıyor. Almanya için bir afet değil bu. Güney Kore yaşamıyor. Güney Kore için de bir afet değil. Ama İtalya için, İspanya için, Amerika için, Türkiye için, e, henüz Türkiye için de gerçi çoklu ölümler e, başlamadı ama önümüzdeki günlerde böyle bir risk var. Çünkü çok ciddi sayıda vaka var ortada tespit edilmiş ve bunların e, maalesef can kayıpları da çok hızlı bir şekilde artabilir önümüzdeki süreçte. Ve Türkiye için de evet bu bir afet.
E, o zaman o zaman şöyle toparlayabilir miyiz Nasuh Bey?
Türkiye'nin örgütlü mücadelesi bununla başa çıkamıyor şu anda.
O zaman şöyle toparlayabilir miyiz? Yani meydana gelen olayın büyüklüğü ve insanları etkilemesi afet olup olmamasını belirleyici diyebilir miyiz?
E, meydana gelen olayın büyüklüğünden ziyade o olaya karşı, o olaya maruz kalan toplumun bununla başa çıkabilip çıkabilememesi.
Evet. Yani yönetilip yönetilememesi.
Eğer sonuçta yeteri kadar sağlıkçınız varsa, evet, yönetilip yönetilememesi ve dış yardıma ihtiyaç duyup duymaması.
Evet. Doğru. O zaman şöyle devam edelim Nasuh Bey. Koronavirüsüne ilerleyen sorularda devam tekrar döneceğiz. doksan dokuz depremi sonrasında yapılan tüm çalışmaları değerlendirdiğinizde İstanbul'un hala depreme hazır olmamasının nedeni sizce nedir?
Oh, e, birden fazla sebebi var ama e, kök sebep, en önemli sebep tabii ki kök sorunu konuşmak. Geri kalan e, tali konuları elbette konuşabiliriz ama kök sorun bir toplumu afetlere hazırlamak birinci dereceden hükümetin sorumluluğu.
Evet.
Siyasi iktidarın sorumluluğudur. Bu iş iktidarın sorumluluğu. Nasıl ülkedeki her şeyden iyi kötü, başarılı başarısız her sonuçtan hükümet sorumluysa en başta, bu konuda da en başta hükümet sorumlu. Çünkü bütün kamu sağlığını korumak gibi bir asli görevi var. Tabii ki devletin bekasını, güvenliğini, milletin refahını, huzurunu sağlamakla ilgili bir sorumluluğu var. Asli sorumluluğu var. Sağlık, insan sağlığı, beden sağlığı, ruh sağlığı tabii ki her şeyden öte.
Evet.
Dolayısıyla e, İstanbul doksan on milyonken şu anda yirmi milyonluk bir nüfusa sahip. Ve e, İstanbul doksan dokuzdaki on milyon nüfusun içerisinde mülteci diye bir derdimiz yoktu.
Evet. Doğru.
Milyonlarca Suriyeli mülteci falan yoktu. Şimdi bir de üstüne üstlük birkaç milyon mülteci var İstanbul'da. Mevcut yapı stokları zaten son derece problemli. Kentsel dönüşüm diye bir şey yapıldı. Tamamen amacı dışında yapıldı. Tamamen rant üzerine yapıldı. Kentsel dönüşüm alanı olarak ilan edilen bölgelerin haritasıyla e, deprem riski, İstanbul'da en yüksek deprem riski olan ve binaların en yüksek yıkılma riski olan e, bölgelerin haritasını üst üste koyduğunuzda neredeyse çakışan yer yok, biliyor musunuz?
Evet.
Neredeyse çakışan yer yok. Yani koyun iki tane haritayı, e, riskli binalar, riskli bölgeler ve kentsel dönüşüm ilanı alanı olarak ilan edilen bölgeleri neredeyse çakışan yer yok. Dolayısıyla burada tamamen e, siyasi iktidarın bu konuya bakış açısı yanlış. Yanlış bir bakış açısıyla da tabii ki doğru bir çözüm ulaş, çözüme ulaşmak mümkün olmayacağı için de e, biz doksan dokuzdan aradan yirmi yirmi bir sene geçmiş olmasına rağmen çok daha incinebilir, çok daha zarar görebilir ve çok daha yumuşak karnı fazla olan bir noktadayız şu anda. Bu kadar kalabalık, her şeyden önce şehri bu kadar kalabalık yapmak en büyük ihanet.
Evet.
Yani İstanbul, e, Türkiye nüfusunun beşte birini taşıyacak kapasitede bir şehir değil. O yüzden insanlar zaten İstanbul'da çok mutsuzlar, trafikte üç dört saatlerini harcıyorlar, gerginler, sağlık sorunları var, hava kirliliği var, bu kadar yapıdan dolayı egzoz artıkları var.
Evet.
İşte e, bu kış çok sert bir kış geçmedi. E, eğer bu kış sıkı bir kış geçseydi görür, o zaman görecektik ki biz ne kadar ciddi bir hava kirliliği problemi yaşayacaktık, ne kadar ağır doğalgaz faturaları ödemek ya da işte kömür masrafı yapmak zorunda kalacaktık. Bu sene kış olmadığı için işin bu tarafını kolay geçirdik. Bir şey yokmuş gibi fark ettik ama bu şehir bu kadar insanı taşıyacak kapasitede değil. Ne altyapısı müsait, ne üst yapısı müsait, ne otoyolları, park bahçeleri müsait, ne otoparkları müsait, hiçbir şey müsait değil.
Doğru.
Dolayısıyla şehrin, bu şehir için yapılacak en doğru şey, en doğru şey nüfusunu azaltmak. İstanbul'un nüfusunun kontrollü bir şekilde azaltılması gerekiyor. Ve bunu yaparken de sadece İstanbul'un da değil, Türkiye biliyorsunuz seksen üç milyon son nüfus sayımına göre. Mültecileri koymuşmuyoruz ama herhalde bir yedi sekiz milyon mülteci de var ortalıkta.
Türkiye'nin değişik yerlerine dağılmış durumda. Bunların çoğu İstanbul'da.
Evet.
Ee, Türkiye nüfusunun yüzde sekseni otuz bir tane büyük şehirde yaşıyor. seksen bir tane şehrimiz var. otuz bir tane şehrimiz nüfusun yüzde seksenini taşıyor. Diğer elli tane şehir sadece yirmi, nüfusun yüzde yirmisini barındırıyor. Yani elli şehir sadece bir İstanbul kadar nüfus barındırıyor. Şimdi bu ülkedeki ekonominin, toplumsal refahın, kaynakların eşit ve adil dağıtılmadığını gösteriyor. Almanya neden bu kadar başarılı oldu biliyor musunuz bu koronavirüsünde?
Neden?
Çünkü Almanya ülkedeki toplumsal refahını, teknolojisini, bilgisini, bilimini, akılını, işte insanca yaşama unsurlarını, her şeyini ülkenin tamamına yaymış. Almanya'daki o bildiğimiz <clears throat> büyük şehirler var, işte Frankfurt, Münih, Berlin, Stuttgart falan böyle isimleri duyduğumuzda hani bir New York gibi, Washington gibi şehirler bunlar. Hiçbirinin nüfusu dört milyondan daha kalabalık değildir bakın. dört milyon. En kalabalık şehir dört milyon.
Evet.
Ee, İstanbul neredeyse yirmi milyonluk bir şehir. Şimdi Almanya bütün ülkeye e, bilim ve fizik laboratuvarlarını her şeyini de yaymış. Yani ülkenin her yerinde e, korona ile alakalı en üst düzeyde fiziksel test yaptıracağınız, bilimsel test yaptıracağınız laboratuvar var. Her yerde testlerini yapabilirler. Her yerde yoğun bakım üniteleri var, oksijen kitleri var, hastaneler hepsine yaymışlar bunu. Dolayısıyla her bölgede insanlar e, ivedilikle kendi testlerini yaptırabildiler. Kendi hastanelerinde e, bakımlarına girdiler. Bir de tabii Alman toplumu çok eğitimli ve disiplinli bir toplum. E, ilan, ilan edilen kuralları da harfiyen uydular. Kişisel boşluk mesafelerini işte bir metre, iki metre, herkes birbirinden uzak durdu. Herkes elini yıkadı. İşte herkes çıkıyorsa ağzına maskesini taktı. Gerekli kişisel koruyucu malzemeleri kullandı. Kişisel güvenliğiyle alakalı bütün o işte elini dokundurmaması ya da elini ağzına götürmemesi ile ilgili bütün kuralları uyguladı. Ve Almanya çok diğer ülkelere kıyasla çok rahat atlattı. Atlatıyor bu süreci. Tamamen eğitimli toplum, eğitimli yurttaşın oluşturduğu eğitimli toplum ve tabii ki bir sistem ülkesi olması sayesinde. Türkiye'deki ne sistem sistem ne de vatandaş eğitimli, vatandaş eğitimli toplum. Bu iki konu tabii ki bu tür bir acil durumun e, bir afete dönüşmesini, afetin zararlarının çok ağır olmasını ne yazık ki tetikleyen unsurlar.
O zaman şöyle devam edelim Nasuh Bey. Türk insanının afetlere genel anlamda bakışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu sizin anlattıklarınız aslında paralel bir şey. Çünkü sadece ben afet olduğu zaman insanların aklına genelde deprem geliyor ama e, örneğin en son depremi, Elazığ depremini hatırlayın. Elazığ depreminde altı nokta sekiz magnitüdünde bir deprem oldu. kırk bir kişi hayatını kaybetti. Hemen ardından Van'da bir çığ felaketi oldu. Yine kırk bir kişi e, hayatını kaybetti. Yani bu sizce normal bir şey mi? Bir ülke iki bin yirmi yılında çığ felaketinde kırk kişinin hayatını kaybetmesi normal bir şey mi?
Tabii ki değil. Böyle şey nasıl normal olabilir? Üstüne üstlük bir de o ikinci çığda, yani e, ilk çığda çığ altında kalanları kurtarmaya giden ekip çığ altında kalıyor.
İşte zaten onu kastediyorum ben.
Yani daha da beter bir durum var.
Evet.
Yani giden ekip kurtarma ekibi. Yani bu, bu amaç için gidiyor oraya. Yani en azından bir, biraz, biraz bir şey biliyor olmalarını beklersiniz ama daha dün çığ olmuş, yani yirmi dört saat önce ölümcül bir çığ yaşanan bir bölgeye siz kurtarma ekibi olarak gidiyorsunuz ve yeni bir çığ daha olabileceğini düşünemiyorsunuz bile. Bu tabii olacak şey değil.
Evet. Çok enteresan yani.
Yani bunu bir, yani sekiz yaşında bir çocuğa sorsanız bunu, bakın sekiz yaşında bir çocuk deseniz ki ya bakın şu, şurada bu, bu dağlarda çığ düştü, şimdi biz de bugün oradan geçeceğiz dediğinizde acaba bir çığ daha düşer mi?
Ben de şaşırdım, duyduğumda inanamadım yani.
Dün düştüyse bugün de düşme riski var mıdır diye sorar. Yani küçücük bir çocuk bile bunu öngörür.
Evet.
yirmi dört saat önce bir çığ düştüyse ve insanları öldürdüyse e, tekrar yan yamaçlar acaba çığ düşer mi bir tane daha? Çünkü belli ki bölge o anda çığ konusunda çok oynak, çok hassas, çok hareketli ve sakınmanız gereken bir yer orası. Bir kere seksen kişi gidilmez bir çığ arama çalışmasına. Çığ arama çalışmasına profesyonel, dar, küçük ve full malzemeli, yani kış dağcılığı, kış kurtarma yapabilecek şekilde ayakkabısından, işte Gore-Tex'inden, kas tüyü anorağından, uygun eldivenlerinden, bütün işte kuru giysilerine kadar, her şeyine kadar donanımlı bir küçük ekip gider.
Evet.
Eskiden Türkiye'de bu işler böyle yapılıyordu biliyorsunuz. Eskiden e, bu tür olaylar zaman zaman meydana gelirdi Türkiye'nin değişik bölgelerinde.
Evet.
Sonuçta mevsim geçişleri her zaman çığ konusunda risklidir. Ya da son yirmi dört saatte işte otuz kırk santim kar yağdıysa çığ riski vardır. Ya da son bir iki günde ısı çok hızlı yükseldiyse yine çığ riski vardır. Yani bunu zaten o bölgede yaşayan insanlar biliyorlar. Dağcıların hepsi biliyorlar.
Doğru.
Arama kurtarmacıların hepsi biliyorlar bu tür konuları.